Efendim Linz'teyiz, Özgür Döner'deyiz. Burası bir imalathane. A'dan Z'ye hijyen ve çok kaliteli dönerlerin yapıldığı ve zaten döner deyince artık Avrupa'da maşallah her köşe başını dönerciler sarmış ve Avrupalılar da döneri çok seviyorlar. Şimdi e, Özgür Döner'deyiz. E, sevgili Hayrettin e, Özgür kardeşim. E, tabii yine bizim o Cihan Bey yöresinden gelme. Şimdi soracağım böyle tek tek böyle gideceğiz böyle. Oradan gelip de e, burada hikayesi de çok güzel. Yani yoktan var olanlardan birisi. Yoktan evet, buraya evet. Böyle bir güzel bir yerin sahibi ve bu bölgeye de böyle tüm dönerleri de hitap eden bir kardeşimiz. İlk önce bir kendini tanı.
Hayrettin Özgür, Avusturya'da e, kalıyorum. iki bin iki yılından bu yana e, döner e, sektöründeyim. on yıllık tecrübeden sonra e, kendi işimi yapmaya başladım. on sekiz yıldır buradayım. Her zaman hedeflerimiz vardı ama basamak basamak.
Hiç yoktan mı böyle var mı?
Yoktan ta, ya, tabii ya, Türkiye'de mesleğimiz değişikti. Otobüsçülük, kamyonculuk, tırcılık yapıyorduk. Bu arada biz aynı e, ya aynı aynı köylü çıktık.
Aynı zaten yan yana köyümüz. Aynen aynen.
Tabii Ekin'le de yirmi beş sene
Ben gurur duyuyorum böyle kendi insanlarımızın başarılılıklarından hakikaten gurur duydum. Seninle de gurur duydum.
e, tam on sekiz yıl oldu. Güvenilir bir hizmet verdik. Hijyenik bir hizmet verdik. Helal kesime çok önem verdik. Basamak basamak adım adım açtık. İnşallah hedeflerimiz daha da e, büyük. Şu anda ayda sattığımız e, tonaj seksen beş doksan ton civarı.
Maşallah.
Tabii ki her zaman kaliteden yanayız, hijyenikten yanayız, helal kesimden yanayız. Özellikle helal kesim bizim için çok önemli. Çünkü insanlar yerken, yani çoluk çocuğuna yedirirken her zaman helal kesimi soruyorlar. Bizim de sertifikatlarımız var. Bu şekilde hizmet sunmaya devam ediyoruz. İnşallah daha da iyisini sunarız. Zamanla basamak basamak oluyor. on sekiz yılda buraya kadar geldik. Hedefimiz sadece kaliteli, helal kesim ve düzgün hizmet sunmak.
Şimdi ben biraz önce bahsettim ya, artık Avrupalılar hepsi döner yiyor. Değil mi?
Döneri eskiden kimse tanımıyordu. Kimse bilmiyordu, kimse tanımıyordu. Mesela iki bin iki yılında ben buraya geldiğimde döneri kimse bilmiyordu. Ee, koskoca bizim yaşadığımız e, Linz şehrinde yirmi tane dönerci vardı. Şu anda yüz tane oldu. Çok güzel bir fast food, çok ucuz, çok güzel. Ee, biz bütün e, döner sektöründe bütün Avrupa'ya e, namımızı yaydık Türkler olarak.
Şimdi hangi böyle, diyelim ki vatandaş aradı diye sadece Avusturya'da mı dağıtımınız?
Yok, hayır. Ee, biz Polonya'da üretimimiz var, fabrikamız var.
Orada da var yeriniz.
Evet, kendi kendi fabrikamız var.
Burada bu Linz'de yaşadığımız şehirde büyük ana merkez bayimiz var. Graz'da Sinan Ceylan arkadaşımız var. Hırvatistan'a veriyoruz. Almanya, Avusturya, Çek Cumhuriyeti, Slovenya, İtalya'ya veriyoruz. Bayiliklerimiz var.
Yani bu bölge, bu ülkelerde olan herkes sizi aradıkları zaman, şu anda telefon numaralarınız da var. Sizi aradıkları zaman siz direkt oraya malı e, teslim ediyorsunuz.
Tabii ki. Biz Avrupa'nın her tarafına, Avrupa'nın her tarafına, Hollanda'ya kadar, Belçika'ya kadar her tarafa götürebiliriz. Yani bizim öyle bir sorunumuz yok. Ben başarılarımı sadece babama borçluyum. Babam, tabii babamın ellerinden öperim.
Buradan babana selam olsun.
Ona çok minnettar borçluyum. Bu yere gelmemdeki en büyük fonksiyon benim babamdadır.
Efendim size başarılar diliyorum. Ben çok mutlu oldum, gururlandım.
Canım benim, inan beni, canım benim.
Hakikaten Allah her şey, sen yüreği güzel bir kardeşimsin.
Çok mutlu oldum.
Allah her şey gönlüne göre versin.
Sizin de hepimizin, cümle alemin e, gönlüne yeri versin. Bütün e, sevdiklerimize ve seyredenlere selamlar diyecek başka bir sözüm yok.
Çok teşekkür ederim. Efendim hadi bakalım şimdi yolumuz nereye?